Türkiye'nin gündemi Borsa İstanbul'da yaşanan deprem. Borsada son on gündür ciddi bir düşüş yaşanıyor ve herkesin aklında aynı soru var. Neler oluyor? Sadece iki günde Borsa İstanbul'dan beş yüz bine yakın yatırımcı çıkış yaptı. iki günlük piyasa değerindeki kayıp ise altı yüz milyar lirayı aştı. Aslında uzun süredir görmediğimiz bir çöküş yaşanıyor. Dolayısıyla herkesin aklındaki bu soruya biraz yanıt arayalım. Öncelikle bugünlere nasıl geldiğimizi kısaca bir hatırlayalım. Borsa İstanbul pandemiden beri yaklaşık üç yıldır dünyada mucizeler yarataraktan sürekli artan tek borsadan birisiydi. Üst üste rekorlar kırıyor, hisseler tavan olarak gidiyor. Halka arz edilen her hissenin fiyatı birkaç ay içinde yirmiye otuza katlanıyordu. Hatta yıllık olarak yüzde bin kazandıran hisseler dahi vardı. Ama bu ortam nasıl yaratıldı? Çok önemli. İktidarın düşük faiz, değersiz T L, yüksek enflasyon sarmalına soktuğu toplum elindeki parayı değerlendirebilmek için bir yer ararken Borsa İstanbul onlara kapısını bir sahte cennet gibi açtı. Aslında böyle bir ortamın yaratılmasının uzun yıllardır temeli atılmıştı. Şöyle ki TikTok videolarında paranın kaynağı nereden geldiği belli olmayan servetler sergileniyor. Şatafatlı yaşamlar insanların gözüne sokuluyor. A K P'li ailelerin hiçbir şey yapmayan çocuklar lüks içinde yaşıyorlar. Bunun dışında uyuşturucu, bahis, kumar mafyası ve bu illegal ticaret sadece büyük kentlerde değil, Anadolu'da da gençleri esir almış bir ortam yaşanıyordu. Buna bir de iktidarın ekonomi politikaları eklendi. Özellikle N A S politikası olarak formüle edilen ve faizin düşürülmesiyle başlayan süreçte enflasyon öyle bir yükseldi ki ağır bir yoksullaşmaya yol açtı bu. Alınan ücretler de hızla erimeye başladı. Dolayısıyla iktidar burada hem insanların bu çaresizlik içinde elindeki kalan üç kuruşun da dolara gitmesini engellemek, hem de buradan şirketlere ucuz fon sağlamak için borsayı bir kaçış noktası olarak parlattı durdu. Hatırlayalım, Nurettin Nebati, Maliye ve Hazine Bakanı Nurettin Nebati bizzat çıkıp insanlara borsaya teşvik eden açıklamalar yapmıştı ki bu Türkiye tarihinde görülmemiş bir şeydi.
Borsamız haftayı dolar bazında on yedi yılın en güçlü rallisiyle geride bıraktı.
Temelinde ekonomimizin artan üretim ve istihdam kapasitesi yatıyor dedi.
Borsada son günlerde yaşanan düşüşler için de konuştu Sayın Nebati. Borsa her zaman bir düzeltme yapar, spekülasyonlara kulak vermesinler ifadelerini kullandı.
Vatandaşı e, yatırıma çağırdı borsaya. Kim? Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati. Şimdi sert bir düşüş yaşandı. Ses yok, seda yok.
Ya bir adamın dediği hiçbir şey çıkmaz mı ya? Nurettin Nebati'den bahsediyor. Hiçbir şey çıkmadı ya.
Tabii bunun için insanları borsaya çekmek için iktidar bile isteye bir politikanın da ucunu sonuna kadar açtı. Bu halka arzlardı. Daha önceki yıllarda yılda ortalama en fazla yirmi otuz şirket halka arz edilirken ve bu izinler daha sıkı kurallara göre verilirken son üç yılda neredeyse yılda ortalama yetmiş seksen şirket halka arz edilmeye başlandı. Öyle ki halka arzlar adeta bakkal dükkanlarına kadar indi diyebiliriz. Tekim inşaatçılardan, gayrimenkul şirketlerinden, enerjilerden başlayıp son bir yılda bahis oynayanlara maç sonucu veren internet sitesine, simit sarayına, online ticaret sitelerine, elektrikli scooter kiralayan şirketlere, hatta P T T'nin online sitesi yani telefon ve tablet satılan sitesi dahi halka arz edilmek için sıraya girdi. Yani bir şekilde deyim yerindeyse insanları çekebilmek için işportaya ucuz mal sürmeye başladılar. Ne olduysa bundan sonra oldu zaten. Bu büyük halka arz furyası öyle bir topluma yayıldı ki sanki her hisse ve herkes çok kazanıyormuş gibi bir ortam oluşturuldu ve dört yıl önce bir milyonu ancak bulan borsa yatırımcısı bir anda sekiz milyona çıktı. Bu şu demek, Türkiye'nin yeni doğanlar da dahil nüfusunun yüzde onu borsada oynuyor demek. İşte böyle bir ortam aslında bugün yaşadığımız vurgunun da temelini oluşturdu. Peki bu vurgun nasıl gerçekleşti? Halka arz edilen şirketler değeri ne olursa olsun, bilançosunda ne yazıyorsa yazsın, ister altı ay önce kurulmuş olsun, ister yirmi yıl önce hisseleri bir anda artmaya başladı. Şöyle ki bir birimlik hisse çok kısa bir sürede bir ay içinde, bir buçuk ay içinde yirmi kat, otuz kata çıkmaya başladı. Ve dolayısıyla insanlar da sürekli bunun kazandıracağını düşünerekten bu hisselere hücum etti. Ama bu hisselerin yükselmesinin arkasında bir mekanizma yatıyor aslında. Yani hiçbir şey öyle doğallığıyla gelişmedi. Nitekim halka arzlara edilen şirketlere, izahnamelerine bakıldığı zaman, onların patronlarının yaptığı borsa işlemlerine bakıldığı zaman, bu hisselere kimlerin yatırım yapıl-, yatırım yaptıkları dikkatle izlendiği zaman ortada tesadüfi ve kendi kurallarını işleyen bir yükseliş değil, bilakis bile isteye hazırlanan bir tuzak olduğu görülüyor. Pek çok bu konuda size örnekler verebilirim, onlarca örnek verebilirim ama ben mekanizmayı anlatabilmek için oldukça basit bir şablon ortaya koymaya çalışayım. Bu hisselerin yükselmesindeki ilk ayağı fonlar oluşturuyor. Bu fonlar serbest fonlar olarak bildiğimiz, aslında yatırımcısının sayısını görebildiğimiz, miktarını görebildiğimiz ama kim olduğunu bilemediğimiz fonlar. Bunlar bir kişi de olabilir, iki kişi de olabilir, altmış kişi de olabilir. Bu fonların son bir yıllık kazançlarına baktığımız zaman çok büyük kısmının yüzde binler, yüzde bin beş yüzler, yüzde beş yüzlere kadar kazanç sağladığını görüyoruz. Bu fonların portföyünün yüzde sekseni, en az yüzde sekseni hisse senetlerinden oluşuyor ve Biraz dikkatli bakıldığı zaman bu fonların neredeyse belli bir kesiminin sanki eşgüdümlü halde aynı hisselere yönlendiğini gördük. Mesela halka arz edilen bir şirket ki şirketin çok da önemli değil niteliği. Özellikle de çok derin bir hisse olmaması önemli. Yani yüzde on beşi, yirmisi en fazla borsaya açılmış bir şirketi hedef aldıkları ve sanki akşam istişareye yatıp rüyalarında görmüşler gibi ertesi günü aynı hisseden birden fazla fonun yüklü miktarda alım yaptığını gördük. Dolayısıyla zaten para gücü bakımından bu kadar büyük olan fonlar küçük yatırımcı karşısında bu hisselere girdiği zaman kademe kademe fiyatların kaç-, yükselmesi kaçınılmaz. Sistemin ikinci ayağını bizzat halka arz edilen şirketlerin patronları oluşturuyor. Bu patronlar hakim ortak olarak geçer teknik olarak. Bunların da elinde tabii milyonlarca hisse bulunuyor ve zaten halka arzlarda çok ucuza, maliyetsiz milyonlarca dolar fon toplamışken bir de üzerine kısa sürede artmaya başlayan hisseleri sayesinde, şirketlerin değeri sayesinde kendi servetlerini de arttırmış oluyorlar. Bu tezgahın üçüncü ayağını ise aslında yıllardır bildiğimiz şekilde tescilli spekülatörler oluşturuyor. Bir nevi tetikçi bile diyebiliriz bunlara. Türkiye'de çok kolay bir şekilde birazcık Google araştırması yaparsanız, birazcık sosyal medyada borsayı aratırsanız herkesin bu isimleri bildiğini ve nasıl işlem yaptığını da görürsünüz. Tabii bir de burada aracı kurumları, portföy kurumlarını da saymak lazım. Tekim çok fazla fonu olan, çok fazla işlem yapan bazı aracı kurumlara, portföy şirketleri sahiplerine baktığınız zaman geçmişte defalarca manipülasyon cezası yediğini görürsünüz. Dolayısıyla sekiz milyon insanın olduğu bir borsada aslında birkaç bin kişi bütün hisseleri kolayca yönlendirebilecek bir güce sahipti. Zaten İstanbul borsasına uzun süredir yabancı sermayenin de girmemesi, yani daha büyük bir güç girmediği için bütün güç bunların elinde olduğundan dolayı bu fonlar ve simsarlar elindeki para gücüyle çok kolay her istedikleri hisseyi yükseltebiliyorlardı. Örneğin bir birimlik hisse, halka arz olduktan sonraki bir birimlik hisse bir ay içinde yirmi birime kadar kademe kademe çıkartılabiliyordu. Dolayısıyla hisse yükseldiği için pek çok küçük yatırımcının yanında aslında ciddi paralar yatıran insanlar da bu tuzağa düşüyordu. Bu, bu hisselere yatırım yapıyorlardı. Bu hisseler tavana geldikten sonra gördük ki ard arda satışlar gelmeye başladı. Bu fon, bu hisseleri toplayan fonların yüksek miktarlarda satış yaptığına tanık olduk. Yetmedi, ortak satışı denen, hakim ortak satışı denen bir satışa da, satış da yoğun olarak yaşandı son bir ayda. Bu şu demek, yani şirketin halka arz eden patronlar ellerindeki yüksek miktarlardaki şirk payları fiyatlar zirvedeyken piyasaya sürmeye başladılar. Bunu şöyle düşünün.
bir liralık maliyette yirmi liralık kazanç sağlamış bir hisseyi yarısına bile satsanız muazzam kar demek. Buna hemen bir örnek vereyim. Mesela halka arzların en yoğunlaştığı, borsanın büyük rekorlar kırdığı zaman borsaya açılan iki tane şirketten bahsedeyim. Birisi Simit Sarayı, diğeri Ebebek. Bu ikisini neden örnek veriyorum? O dönem basında da çok yer almıştı. Çünkü Simit Sarayı'na iki milyondan fazla kişi ortak olmuştu hisse alıp. Ebebek'e ise dört nokta yedi milyondan fazla insan ortak olmuştu. Hatta şöyle e, videolar düşmüştü sosyal medyaya. Ben buranın sahibiyim diye birileri ebebek mağazalarına girip alışveriş yapmışlar, işte kontrol etmişler ve TikTok videoları çekmişlerdi. Büyük bir kısmı espriydi tabii ama yaratılan ortamı göstermesi açısından çarpıcıydı. Şimdi şunu şöyle düşünebiliriz. Yani Simit Sarayı'na veya Ebebek'e bu kadar milyon insan ortak olduğunu düşünmek, buradan kazanç sağlayacağını düşünmek bir hayaldir. Çok saf dillik olur. Nitekim zaten küçük yatırımcıya bu iki hissede düşen lot adedi üçü dördü geçmiyordu. Yani bir küçük yatırımcı örneğin en fazla dört yüz beş yüz lira para yatırmıştı. Bir ay içinde yükselen hisse değerine baktığımız zaman bu yatırımcıların kazancı da ortalama yüz lira civarında olmuştu. Yani şöyle düşünün, neredeyse bir buçuk sigara parası kadar, paket sigara parası kadar bir kazanç elde etmişlerdi. O da aslında o ayki enflasyona baktığımız zaman, gıda fiyatlarına baktığımız zaman çoktan erimiş oluyordu. Yani kazancı aslında negatif. Kazanırken kaybetmiş oluyorlardı. Ama aynı sistemi milyonlarca lot olarak elinde tutanlar için düşündüğünüz zaman onların kazancı gerçekten servetlerini bir ay içinde dört beş kata katlama fırsatı tanımış oldu. Dolayısıyla bu örneklerden çok fazla yaşandı ve nihayetinde bu ayın başından itibaren hem fonların satışı hem ortakların satışıyla birlikte borsa çökmeye, yani paralar realize edilmeye, karlar cebe atılmaya başlandı. Olan da küçük yatırımcıya oldu. Peki bundan sonra ne olacak? Çok açık onu söylemek lazım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birkaç gün önce Borsa İstanbul'un yüz ellinci yıl dönümü ile ilgili bir konuşma yaptı. Orada şunu söylemişti. Geçmişte borsayı yabancılar kontrol ediyordu, yabancı sermaye gelip Türkiye'nin şirketlerini ve kaynaklarını sömürüyorlardı. Biz bu müstemleke sistemini, bu sömürge sistemini ortadan kaldırdık. Yani borsa ve borsayı yerli ve milli yaptık demişlerdi. Görünen o ki aslında son üç dört yıldır soygun yerli ve milliler tarafından gerçekleştirdi. Ama bu düşüş bir anda yabancıyı da borsaya çekmek için uygun ortam yarattı. İktidarın şu anki ekonomi politikasının temel hedeflerinden birisi şu. Ne olursa olsun, hangi kaynaktan ve hangi yoldan olursa olsun ülkeye acilen sıcak para girmesini istiyor. Sıcak paranın girmesi için de iki temel koşul var, yol var veya. Birisi faizleri mümkün olunca yükseltmek ve doları serbest bırakmak aslında. Dolayısıyla kazancı, rantiyenin kazancını artıracak bir ortam yaratmak ama şu an için faizi yükseltse de iktidar seçim geldiği için doları o kadar serbest bırakamıyor. Diğer yol ise aslında borsa yoluyla girmesini sağlamak. Ancak İstanbul borsasındaki endeks o kadar şişirildi ki yabancı buradan alım yapmıyordu. Dolayısıyla bu çöküş Bir nevi aslında yabancının gelip ucuza hisse toplaması için de bir fırsat yarattı. Nitekim yılbaşından sonra bunu çok rahat göreceğiz. Yani Erdoğan'ın söylediği gibi borsayı sömürgecilikten kurtardık dediği politikalar esasında tam tersine şu anda borsayı tam olarak yabancının istediği gibi girip alım yapması için uygun bir düzeye doğru götürdüğünü görüyoruz. Nitekim hisselerdeki, bazı hisselerdeki düşüşe baktığımız zaman herhangi bir tedbir gelmemesi, hissenin durdurul, işlemin durdurulmaması burada bu kayıpların bir nevi göze de alındığını, istendiğini, arzulandığını da gösteriyor. Son olarak şunu söylemek lazım. Borsa kapitalizm tarihiyle eşdeğerdir. Kapitalizm çıktığından beri borsa vardır ve borsa kapitalizmin en muazzam araçlarından birisidir. Servetleri zahmetsizce katlamanın aslında bir toplumu, bütün bir toplumu, emekçileri onlara hissettirmeden soymanın muazzam bir aracıdır. Aslında Türkiye'de de yaşanan şey bu. Yani borsada elde edilen servetler veya kayıplar sadece borsada oynayanları ilgilendiren meseleler değildir. Aslında burada paylaşılan servetler toplumun tamamının ortak emeğinden emilen değerlerin paylaşımıdır. Dolayısıyla borsadaki yükseliş de çöküş de aslında toplumda bir yoksullaşmaya yol açıyor. Nitekim gelir dağılımına baktığımız zaman Türkiye'deki en zengin yüz kişinin servetinin menkul ve gayrimenkulde biriktiğini görürüz ki Türkiye'de para kazanmanın, kolay para kazanmanın da iki yolu menkul ve gayrimenkul fiyatlarıdır ve bu fiyatların şişirilmesidir. Bu ağır krizde bu kişilerin servetinin erimemesinin tek nedeni de borsadaki hisse senetleri oldu.